Kabaklı mini ekmekler, el açması ıspanaklı börekler. Abi de papatya ekmeğimiz var burada. Vallahi sabah yaptığımız her şeyi buraya koyuyorum. Artık Ebru Yasin Albayrak çiftinin masasına hoş geldiniz. Geçti mi çeyrek altın krizi?
Geçti sayılır.
Geçti ya.
Sayılır.
Evet.
Hadi bakalım göreceğiz. O halde buyurun afiyet olsun. Herkes yedi. Şimdi kim başlamak ister? Fatma. Nasıl buldun annem?
Kabaklı sanır fırında kabaplı kebap mı diyor ne diyorlar?
Biraz ses yükselsin lütfen, duyamıyorum.
Bunu beğendim. Tiramisu bilmiyorum, üzerine kakaoyu çok fazla koymuşlar. Onun dışında tadı güzel. Şu ne köftesiydi? Den köftesi mi?
Den köftesi.
O da yani bilmiyorum, sert gibi geldi çok bana.
O öyle oluyor zaten. Hı hı.
Öyle mi oluyor? Ya bilmiyorum, belki de öyle. İlk kez yediğim için bilemiyorum.
Tiramisu'nun üstüne fazla koymayınca emiyor, ıslak bir görüntü veriyor. O yüzden nerede görürsen gör öyle biraz kalın olmak zorunda.
Anladım.
Biz bir de kakao koyduk hani acı tat gelmesin ağzınıza diye.
İşte o kakao zaten acı tadı vermiş biraz ondan dolayı. Onun dışında iyiler yani.
Peki.
Teşekkürler.
Bu kadar.
Hatice, söyle bakalım beğendin mi?
Şeyi beğendim, kebabı beğendim.
Kebabı beğendin.
Ellerinize sağlık.
Kabak kebabı.
Aynen kebabı güzel olmuştu. Şu biraz su tadı geliyordu bana tatlınız. Sütle mi ıslatsaydınız bence daha güzel olurdu.
Kahveli suyla satılıyor veya kafede falan.
Su. Su değil mi? Suyuyla şey ıslattınız.
Kahveli su.
Kahve, su, şeker.
Kahveli su. Ama süt daha yakışır bence.
Zeynep nasıl buldun?
Yani günlerdir o kadar konuşuyordu yapa yapa bunu mu yaptı? Zaten ana yemeği eşin yaptı. Eşin ellerine sağlık. Ben kebabı beğenmişim.
Afiyet olsun.
Ama tiramisu'nu hiç beğenmedim. Çünkü şeyden çok, muhallebiden çok yani kahvenin suyu var. Sonra bizim orada da biz bunu yapıyoruz.
Kahvenin suyunu koymak zorundaydım.
Adı ne?
Tamam çok ıslak şu an.
Yani onu fazla ıslatmak zorundaydım yoksa bir gece bırakmak zorundaydım.
Muhallebiyle o kadar karışmış öyle bir değişik bir şey olmuş ki altı.
Canım benim, bu aslında bir gece buzdolabında beklemesi gerekiyor yapıldıktan sonra.
Hiç güzel.
Fazla ıslatmasan bu sefer diyeceksin ki ağzıma kutur kutur tat geliyor, kurabiye tadı diyeceksin.
Hayır, batırıp çıkarsan yeterli bile. Çünkü o çabuk ıslanıyor, çabuk ıslanıyor.
Batırıp çıkarınca olmuyor işte. Evde dene, yap. Ondan sonra hani aklına gelirsen dersin ki böyleymiş.
Yani seninki birazcık muhallebiyle karışmış suyu yani.
Muhallebiyle nerede karışmış suyu? Karışsa burada da belli olur.
Basbayağı karışmış, bir de muhallebisi de azdır. Bakar mısın? Üstü azıcık bir şey var. Altta zaten minnacık bir şey var.
Şu an gerçekten eleştirmek için eleştiriyorsun.
Aşkım bak şimdi hiç eleştirmek için eleştirmeyeceğim. Suzan'ım sana geleceğim ama kaynanalarımı da dinleyeceğim. Şimdi ben bunu çok yaparım, çok da severim. Aras da bayılır. Şimdi bak böyle bunu bastırdığımda buradan su çıkmaması lazım.
Heh, ben de onu söylüyorum.
Biraz
Zahide Hanım beklemediği için.
Tabii olabilir. O yüzden beklemediği için zaten.
Çok su yaptı.
Bak görüyor musun bebeğim?
Sulanmış.
Evet, ağza da veriyor,
Ha bu kadar
Tamam, orada
tat veriyor.
bastırınca bu kadar su gelmemesi gerekiyor.
gördük.
Beklemesi gerekiyordu.
Hayır, sen çok fazla ıslattın.
Senin çok fazla işini tutmaman gerekiyor.
Ona bakarsan sen de yani getirmişsin önümüze milföyün içine birazcık işte irmik, birazcık fındık.
Ha dur, ben bir şey söyleyecektim. Biz bunu orada yalancı köfte deriz. Anladın mı canım? O yüzden
Yalancı köfte diye bir yemek yok.
Şöbiyetime laf söyleme.
Aklından yemek isimleri uydurma.
Vallahi biz yalancı köfte diyoruz. Hatta bunu çayların yanında falan yapıyoruz.
Bunun ismi Den köftesi. Erzurum'da yapılıyor. Yöresel bir yemek. Nasıl sizde mumbar falan var ya, bu da öyle bir yemek.
Vallahi biz de öyle yapıyoruz. Hatta içine
Sadece birazcık daha beklemesi gerekiyordu.
mumbar mı?
Mumbara haksızlık etmeyin.
Mumbarla mı kıyasladın?
Kıyaslamadım. Yöresel yemek olduğunu söylemeye çalıştım.
Tamam, sen biz de yapıyoruz canım benim.
Anlamadım ama.
Yapıyoruz, adı da yalancı köfte. Hatta içine de şey koyuyoruz. Biraz dereotu doğru koyuyoruz.
Sen kopyala yapıştır yapıyorsun şu an. Sana yapılanı bana yapmaya çalışıyorsun da aynısı değil maalesef.
Yok, vallahi Kur'an'ıma yok. Vallahi yalancı köfte olmuş.
Artan hamurdan, içli köfteden artan hamuru değil mi böyle yapıyorlar?
Hamuru evet kalıyor, artan.
Artıyor ya, yazık olmasın diye bizde öyle yaparlar.
Birazcık
küçük yuvarlak da yaparlar hatta.
Felah köftesi.
Ama yalancı köfte değil yani.
Bir ikincisi de ben size böyle bir şey söyleyeyim. Köfte biraz çiğdi.
Çiğdi.
Biraz sert mi?
Sert.
Sert.
Sakız gibi pişmemiş, çok sert.
Haşlansaydı kıvamını bulurdu.
Hayır, hiç tadı tuzu yok. Çok yaban bir...
Ama yoğurdu güzel yapmış.
Suzan sen nasıl buldun?
Ben tatlıyı beğenmedim. Kebabı daha çok beğendim. Kabak.
Kebabı herkes beğendi galiba.
Evet.
Peki Zeynep ne söyleyeceksin?
O kadar eşine laf söylüyor, o kadar iddialı konuşuyordu ama burada hiçbir iddiasını göremedim. Sadece eşi yaptı.
Sadece eşim yaptığı şey kabak köftesi. Kebabı.
Yani zaten bir tek o lezzetli.
Onun haricinde ne yaptı?
Bir tek o lezzetli.
Onun haricinde neyi yaptı pardon?
Tek o lezzetli zaten.
Ona bakarsan senin eşin de sadece tatlı yaptı. O da yapmak diye sıktı yani. Şerbet mi yaptı? Üstüne mi döktü?
Yani adam yine yaptı.
Ne yaptı?
Şerbetini de ben döktüm.
Yalnız bunun malzemesi de hazırdı yani.
Tatlıyı da yaptım, şerbetini ben döktüm yani.
Olabilir.
Hamuru hazırdı yani.
Senin eşin de sadece tatlıyı yaptı.
Ben hayatımda tatlı yapmamış bir insanım.
Abi tiramisu'nun içinde hamur yok yalnız.
Tamam şeyi hazırdı, malzemesi hazırdı.
Yalnız ben de hayatımda tiramisu'yu ikinci defa burada yapıyorum.
Yapmanıza rağmen bu şekilde mi oldu?
Ya keşke evde yemek öğrenseydiniz, öyle gelseydiniz.
Çok sulu.
Yok, genelde tatlı yaparım ama sevmediğim tatlıyı yapmam, sevmediğim insanlarla konuşmam.
Sevmediğin tatlıyı niye bize yaptın o zaman?
Ben sevmiyorum, siz sevmemek zorunda değilsiniz.
Tamam, belki biz de sevmiyoruz. Sevmediğin bir tatlıyı niye önümüze sunuyorsun?
Herkesin düşüncesi aynı olmak zorunda değil.
Sen çok mu seviyorsun abi?
Neyi?
Sunduğun tatlıyı.
Abi, evet, onu siz orijinalini yeseydiniz çok güzel bir tatlıydı o.
Taş kebabından
Orijinali değil ama bize ne yedirsen odur.
Her şeyin
bahsediyorlar.
Taş kadayıfı.
orijinalini koyamıyoruz.
Evet.
Tamam da şimdi o gün O gün bizim önümüze ne koyduysan onu yedik.
Her şeyin orijinalini koyabilsek ben dolapta bekletirdim.
Hani hamur olsaydı Ben şu anda bahane uydurmak istemiyorum ki uydurmam da.
Ya tamam, bakın. Hayır, sevmediğim bir tatlıyı niye önümüze yapta koydun onu demek istiyorum ben de.
Benim yemeğim bu. Bir dakika. Benim yemeğim bu. Eşimle benim yemeğim bu.
Tamam.
Ona göre yani hiçbir şey demeyeceğim. İstediğiniz gibi damak tadınıza uyduysa istediğiniz gibi puan verebilirsiniz.
Ben de yorum yapabilir miyim Zahide Hanım? Kabağınızı beğenmedim. O köfte de hayır kesinlikle çok vasat bir köfte.
Tamam. Tamam.
Onu da beğenmedim. Bu dediğim gibi Antep'in kabak versiyonu. Kabakta çiğ tadı geliyor. Evet, diyet yemeği beğenmedim. Tatlınızı evet ilk defa yapacağım bir tatlıydı. Yemedim bu tatlıyı. Güzel olmuş. Elinize sağlık ama ana yemeğiniz hoşuma gitmedi.
Peki. Teşekkür ediyorum. Hatice?
Evet, Zeynep'lerin gözlüklerine takılacağına keşke yemeğine odaklansaydım. Belki güzel bir sonuç çıkardı.
Aynen öyle, o kadar gözlüklerime takıldım.
Zeynep de bana odaklanacağına yalancı olmayan bir yemek çıkarsaydı pazartesi günü.
Senin yemeğin de yalancı.
Yani güzeldi Zeynep'in valla perde pilavını biz çok beğendik.
Yalancı köfte.
Elleri dert görmesin.
Eleştirilerinize pek kulak asmıyorum şu an maalesef. Çünkü hak yediğinizi düşünüyorum. Hak hak dediniz ya dün. Bugün de hak yeniyor işte bir şekilde.
Yok ya, kimse kimsenin hakkını yemez inşallah.
Peki bakalım kayınvalidelerim beğenmişler mi? İzleyelim.
Hepsinin kocaları hamarat gördün mü Kadiriye, gelinleri gördün mü hiçbir iş yapmıyorlar ya.
Aşçı almışlar kız.
Adamlar her işi yapıyor. Biz bir hamurdan kaç çeşit yemek çıkardık kız. Bir ne hamur yapan var, ne baklava açan var, ne bir hamur işi yapan var. Gördün mü gelinleri sen? Hep kocaları yapıyor.
Kafeye gidecekler, kahve içecekler. Gelirken de hazır yufka alıp gelecekler.
2 milyar harcaması varmış. Biz 2 milyarla falan aylık geçiniyoruz. Kadın baksana ki.
Niye? Çalışsın diyor. Eve gelsin bana da yardım etsin diyor.
Bir de adamın dağınıklığını konuşuyor, gördün mü?
Hı? Yemeği de yapıyor. Gördün mü adamı?
Elleri işleyecek ya, dilleri işliyor, gördün mü gelinleri?
Dili fena fena. Yakıp yandırıyor ortalığı. Vallahi yakıyor. Tatlıda biraz su tadı var sanki. Hoşuma gitmedi. Ya kızın yaptığı nasıl belli oluyor görüyor musun? Tatsız tuzsuz. Vallahi kocasının yaptığı güzel olmuş ama. Neyse emeklerine bir vereceğim ben. Evet.
Zaten yemek yapmayı Yasin öğretmiş Ebru. Ebru hiç bilmiyor.
Bak tadına.
Bir ev toplamış öyle döndü dolaştı onu söyledi. Dağınık da dağınık. Vallahi ben bu yemeği çok sevdim. Güzel olmuş. Kabak kebabı.
Yemeği güzel olmuş gerçekten.
Yemeği güzel olmuş, tatlısı güzel olmamış ama el yemeği var. Bir puan ben de veriyorum.
Evet, ellerine sağlık ama çok şey ya, çok saygısız kız.
Çok saygısız kız. Öyle misin? Ne saygısızlığını?
Neyime saygısız diyorsunuz? Neye göre, kime göre yani? Onu anlamadım ben.
Kuzum çok ağır laflar ettin burada karşında şeylere, misafirlerine.
Benim misafirlerim değil ki onlar.
Senin misafirlerin bugün onlar.
Yarışmacı onlar sonuçta. Onlar da bana ağır laf ediyor.
Ama çok ağır laf konuştun, ondan öyle söyledim.
Terbiyesiz olduğumu düşünmüyorum. Sadece gerekli kişilere gerekli şeyleri söylediğimi düşünüyorum.
Terbiyesiz demedim ben. Bugün onlar senin misafirin ve çok ağır laflar konuştun.
Herhangi bir kötü bir şey söylemedim. Kendimi savunacağım tabii ki ben burada.
Fatma'yı bile kaçarak evlendiği için çok şey yaptın, nispet yaptın.
Nispet yapmadım.
Yaptın yaptın kuzum. Fatma'ya da söyledin. Ondan sonra gözün görmüyorsa gözlüğünü tak dedin. Söyledin yani, ben bunları tekrar etmeyeyim şimdi.
Gelininiz sizi uslatır inşallah.
Gelin beni mi uslatacak? Gelin uslansın da öyle gelsin, kusura bakma. Gelip de bana akıl mı verecek gelin?
Biraz ihtiyacınız var gibi duruyor da çok eleştiriyorsunuz çünkü.
Hop hop, yo, çok sivri dilli olma o kadar. Sen de yarın
Sivri dilli değilim. Hakkımı savunmasını biliyorum sadece. Çok konuşuyorsunuz.
oğlan doğuracaksın, kaynana olacaksın.
Oturduğunuz yerden yemek bekleyin, yemek gelsin. Yok işte kız bir şey bilmiyor. Hep erkekler yapıyor. Ne güzel.
Yo, siz mi doyuruyorsunuz? Siz mi doyuruyorsunuz bizi bu zamana kadar?
Yiyin yiyin oturun.
Biz
Başka hiçbir şey bildiğiniz yok.
ya yiyip yiyip oturalım. Biz yapıp da yiyoruz hanımefendi.
Vallahi kaç yaşına gelmişsiniz laklak ediyorsunuz. Başka hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Bak nasıl sivri dilin görüyor musun? Büyüğüne nasıl davranıyorsun?
Tepsi kebabının dibini sıyırdınız ama.
Tepsi kebabını beğendik zaten. Güzel olmuş dedik. Beyin güzel yaptı. Köften güzel olmuş. Ben bir tek tatlınızı beğenmedim.
Beğenmeyebilirsiniz ama bana saygısız diyemezsiniz beğenmediğiniz
Onu da sen yaptın.
Peki.
için.
Evet, aslında birbirimize karşı saygılı olsak çok daha güzel ve keyifli olacak.
Yani.
Neyse, puanlarını verdiler en azından kayınvalideler. Şimdi bunları toplatıyorum. Ha, şunu da size göstermeden dur göndermeyeyim bak. Şu yaptığımız Birsen ablanın el açması ıspanaklı böreği. Şunun da şu açma kısmını bir gösterir misiniz arkadaşlar? Bunu merak ettiydim. Şöyle altını da göstereyim size. Bu da böyle el açması. Bunu da şöyle fırından çıkartmış göstermiş olayım. Şimdi artık sıra geldi puanlamaya. Topluyoruz bunları, gelsin puanlar.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.